Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorusu için hemen cümlemizin anlamına bakıyoruz. Toprak dünyanın yaşayan kabuğudur. Ne yapan? Ee, kökler için bir sabitleme sağlayan bir kabuktur. Yeterince uzun, ondan faydalanmaları için bitkiler için suyu tutan ve e, yaşamı devam ettiren besinleri tutan bir nedir? E, kabuktur diyor. Yaşayan kabuk. Aslında olumlu şeyler söyledik. Artı yazdım. Öbür tarafta diyor ki dünya Mars kadar çorak olurdu diyor. Şimdi burası eksi, artı eksi olduğu için therefore böylece bu yüzden direkt elenir. In addition ek olarak paralel bağladığından elenir. Geriye kalanlar zıtlık yapabilir ama arkadaşlar çok önemli bir ipucunu göz önünde bulundurursak would ifadesini, değil mi? Unreal bir durum olduğunu görebiliyoruz. Yani eğer böyle olmasaydı dünya kurak olurdu, Mars kadar çorak olurdu. Kim bunu yapar? Gizli if, imalı if yapar. Elbette ki e, bizim B şıkkındaki otherwise, aksi takdirde yoksa, however ancak elenir, on the contrary tam aksine elenir ve B doğru olarak işaretlenir. Tam çevirisini yaparsak da dünya, e, pardon toprak dünyanın yaşayan e, kabuğudur ki o e, kökler için bir sabitleme sağlayan, e, yeterince suyu ondan faydalanmaları için bitkilerin e, tutan ve yaşamı koruyan, devam ettiren besinleri tutan, e, yaşayan bir kabuktur dedi toprak için. Aksi takdirde yoksa, yani eğer bütün bu olmasaydı dünya Mars kadar çorak olurdu. Cevap B şıkkı. Arkadaşlar kelime sorusu için hemen cümleyi analiz edelim. İçeride bir relative clause vardı. Hemen onun altını çiziyorum. Diyor ki bir kalp krizi yaşayan hastalar daha olasıdır. Bu hastaların ne yapması daha olasıdır arkadaşlar? Trafiğe maruz kalmış olması daha olasıdır. Özellikle neyden önce? Semptomların bir şey olmasından önceki bir saatte. Semptomların iknası, düşüncesi olmaz. Semptomların e, ne yapılması, reddedilmesi olmaz. Pursue, takip etme, izleme, semptomların peşine düşme, takip etmeden önceki bir saat. Çok hoş olmadı ama dursun. Semptomların kabulünden önceki bir saat. Onset başlangıç arkadaşlar. Semptomların başlamasından önceki bir saatte özellikle trafiğe maruz kalmış olmaları olasıdır kalp krizi yaşayan hastaların. Cevap E şıkkı, onset başlangıç demektir. Merhabalar arkadaşlar, bağlaç sorusuna başlıyoruz. Hemen anlamını göz atalım. İnsanlar e, çıplak gözle bir objenin, nesnenin içini, iç kısmını göremezler. Aslında burada are unable to var. Bu aynı cannot gibi, yani bir modal verb var. Boşluk O obje transparan yani şeffaftır. Şimdi görememeleri nedir arkadaşlar? Eksidir. Şeffaf olması objenin içinin aslında görün, görülebilmesi bakımından içinin artıdır. Eksi artıysa because sebep sonuç anlatır, eledim. Once yapınca edince zaman bağlacı eledim. After zaman bağlacı, hani obje transparan olduktan sonra göremezler demezsiniz, eledim. Although e, obje transparan yani şeffaf olmasına rağmen göremezsiniz mi deriz? E, o obje, o nesne şeffaf olmadıkça göremezsiniz mi? Şeffaf olmadıkça, çünkü aynı objeden bahsediyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bir koşul olmalı. E doğru. Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun çözümü için hemen yola koyuluyoruz. İlk kısımda tense, ikinci kısımda ise sadeleştirme sormuş idik. Şimdi cümleme baktığımda ne zaman sorusuna cevap var mı önce onu göreceğim. Güçlü ve karlı işbirliği, kazançlı işbirliği yapay zeka ve veriye dayanan bir toplum arasında sosyal ağları bizim e, alışverişlerimizin mimarları ve e, gerçeğin bizzat yapısının yeni neleri diyor hocam? Masters, efendileri yapmak. Ne zaman yaptı? Cevap yok. O zaman tabii ki made'i eliyorum, past simple'ı. Had made past perfect'i eliyorum arkadaşlar. Şu has been making, has made present perfect'ler duruyor. Makes yapar belki genel geçerdir duruyor. İkinci kısma baktığımda ise bir sadeleştirme söz konusuydu. Masters, the new masters, yeni efendileri. Ee, ne yapan yeni efendiler? Reshape şekillendirmek. Şekillendiren de olabilir, şekillendirilen de. İşin sırrı nerede peki? Nasıl ayırt edeceğiz aktif mi pasif mi olduğunu? Boşluktan sonra elimizde nesne var mı ona bakacağız. Gerçeğin bizzat yapısını şekillendiren mi derim? Gerçeğin bizzat yapısını şekillendirilen mi derim? Nesnesi olunca tabii ki pasif yapmam arkadaşlar. Aktif yaparım değil mi? Bu durumda being reshaped şekillendiriliyor olan pasif olduğundan, E şıkkındaki reshaped de şekillendirilen pasif olduğundan elenir. Geriye reshaping şekillendiren aktif ifade kalır. Böylelikle doğru cevabımız da C şıkkı olur. Merhabalar arkadaşlar. Cümle şöyle söylüyor. Yapay zekanın rolü finansal hizmetlerde insan çabasının otomasyonu yoluyla vasıtasıyla anca narrowly olumsuz bir ifade yapacak. Anca verimliliği tetiklemek olarak görülür. Küçülttü arkadaşlar anlamı. Anca dedi ucu ucuna eksi. İkinci kısımda diyor ki daha fazla, çok daha büyük değer, daha yenilikçi ve daha dönüşümcü, dönüştüren e, uygulamalar yoluyla e, tetiklenebilir. Yani daha fazla değer elde edilebilir. Bu da artı. Eksi artı bana bir zıtlık bağlacı demek. Bu da şunu gösteriyor. Because sebep sonuç çünkü elenir. In case olması durumunda yanında kötü bir durum ana cümlede önlem ister. As soon as zaman bağlacı olur olmaz.
Eledim. Tezlik anlatır. Unless, messe, massa, fakat bizim burada bir koşul durumumuz söz konusu değil. Doğrudan cevap nedir? B şıkkı but, ama.